Arkadaşlar bu arada yarın benim doğum günüm, ondan ben çok heyecanlıyım. Annem ve babam bana küçük hediyeler aldım. Zaten videoda slime'larımı göreceksiniz, babamın aldığı hediyeleri. Ben en sevdiğim annemin hediyelerinden birisini göstereceğim size. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok kişinin almak istemediği ama benim aldığım böyle küçük bir şey. Bence gayet de güzel. Çok güzel kokuyor. Frozen'lı ve simli işte vücut simlendirici, bilmiyorum aslında adını. Neymiş? Simli vücut spreyi. Çok güzel kokuyor. Bunu parfüm açısından da kullanabilirsiniz. Çünkü gayet de güzel kokuyor. O zaman videoya geçebiliriz. Minişler macera peşinde. İyi seyirler. Hey, bu kez seninle yapmayacağız. He, tamam. Bir daha alıyoruz. Minişler macera peşinde. İyi seyirler. Kızlar gelin. Bakın ne buldum. Ne oldu bal küpü? Kızlar bakın ne buldum. Açık bir kapı mı? Ama burası hiç açılmaz. Nasıl yani? Evet, burası hiç açılmaz. O zaman ben giriyorum. Kankam giriyorsa ben de girerim. O zaman ben de geliyorum. Evet arkadaşlar, benim hediyelerime geldik. Aa, ah, bunlar... Hayır. Hayır. Arkadaşlar halıya geldi sanmış. Ölmek için çok gencim. Ah. Hey, bal küpü nerede? Bir saattir sizi bekliyorum kızlar. He? Bunlar da ne? Ancak bunların içinden birisinde bir kapı var. Ne? Bu kapıyı bulmanız gerekiyor. Of. Bence hepimiz beraber girelim. Ben buradayım. Ben de burada yok. Hey! Ya uzay mekiği neredesin? Ay uzay. Ya gözünün önündeyim. Asıl sen neredesin? Ya bulamıyorum seni. Neredesin? Ya buradayım. Aa, bu galiba görünmezlik şeyi. Evet.
<coughs> Tamam. Hayalim gerçek oldu gözüküyorsunuz. Şimdi diğer slime. Bunu görmüştünüz siz arkadaşlar. <laughs> Dur ben bir kola arıyorum. Kapı kolu. Tamam. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda hediyelerimi göstereceğim. Burada da yok. Allah ne oluyor? Bana da bir şeyler oluyor. Bana hiçbir şey olmadı. Oluyormuş meğersim. Yardım edin. Çarpacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kufallah et Allah istemet ya millet ve millet. Bardo doğanın sonunu getir ya. Allah'ım ya ben ölmek istemiyorum. Bari anneme veda etseydim. Ya hiç çok ayıp. Oh, kafam kırıldı galiba. Kırıldı mı? Yok kırılmamış Allah'tan. Allah korusun ya. Arkadaşlar bu arada bunların rengi burada daha çok böyle renkli gözüküyor ama aslında bunların rengi soluk. Mesela bu böyle açık mavi gibi gözüküyor. Normal mor gibi gözüküyor ama bu mesela koyu mor. Allah'ım ya. Yeni aldığım şu iki slime yeni aldı. Babam arkadaşlar bunlar hep yayılıyor böyle etrafa. Tıraş köpüğü katacağım katı olsun ya. Ay inşallah bunda vardır yoksa ben bittim. Burada bir kol var. Nerede? Evet burada bir kol var. O benim kolum. Kolumu sıkma. Burada gerçekten bir kol var. Aa, evet ben de buldum. Aa bu senin elin. Evet. Açıyorum. Ben de buldum bu arada. Çıkıt. Vay! Vay!
Aa, kafam. Ah, kafam kırıldı galiba. Benim de kolum ağrıyor ya. Ay ne oluyor? Bir şey oluyor, ben uçmaya başlıyorum. Ben de uzay nerede? Bilmiyorum. Ama galiba o da uçuyor. Evet kızlar, düşündüğünüz gibi uçuyorum. Ya uf, şu uçmak meselesini çok istiyordum ama uçmak da fena mide bulandırıyormuş ya. Ay midem bulandı, kusacağım. Vallahi aynıyız he. Benim de çok midem bulandı ve tuvaletim geldi. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Kimin havada tuvaleti gelir? Yap tuvaletini. Hayır, ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Bir saniye. Biz böyle anne ve babalarımızın yanına gidebiliriz. Evet, hadi beni takip edin. Tamam. Ben neredeyim? Kızlar, hadi gelin. Burası değil, çöplük değil. Ah, durduramıyorum. Oh, kafam. Ölmek istemiyorum. Ve oh, evimizdeyiz Allah'tan. Ay ben su içeceğim. Ay burada dondurma buldum. Dondurma yiyeyim bari. Ay şu an hala şey atlatamamıştım. Evet arkadaşlar, şimdi doğum günü hediyelerimi göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. İlk biraz önce gösterdiğim. Evet arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim şeyi gösteriyorum. Yine. Şöyle bir Frozen'lı bir şeyim var. İlk bunu deneyeceğim. Böyle bulgur gibi oldu ama. Şöyle sıkıyorum elime. Sıktım. Ben bunu biraz önce denemiştim ama hiç, yani çok az sıkmıştım. O da şu kadar falan yani. Bir gıdımcık şu kadar.
Arkadaşlar bunun aslında unicorn'usu da vardı. Ama onun içinde bundan daha az sim vardı. Bunda atıyorum yani. Olamaz o kadar. Milyon tane sim olsa onda ancak 1000 tane sim vardır. Ama bunda bence katrilyon tane sim var. Çünkü baya böyle kameradan gözükmüyor olabilir. Kameradan gözükeceğini düşünmüyorum. Ama bayağı sim var. Ve böyle meyveli gibi kokuyor. Şimdi benim şu üstte kıyafetlerim var. Şöyle. Arkadaşlar ben yılbaşına bayılan bir kızım. Ondan ben yılbaşı tacı aldım. Böyle <laughs> çok tatlı zaten. Video başlayınca görmüşsünüzdür. Çok şeker. Ve kulakları çok şeker şeker geldi arkadaşlar. Çünkü ne bileyim ben böyle kulaklı, boynuzlu işte böyle şey çok severim arkadaşlar. Çünkü böyle nedense çok şirin gözüküyor. Arkasından böyle şey var. Aman. Yay var ama ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Çünkü bunlar sallanmıyor bakın. Ancak elimle sallayabiliyorum. Şu an kafama takacağım. Sallamayı deneyeceğim. Sallanmıyor arkadaşlar. Bunlar kandırma. Bunlar kandırma. Şimdi diğer şeylerimi göstereceğim arkadaşlar. İlk şununla başlıyorum. Ben buna bayıldım arkadaşlar. Şöyle küçük köpekli bir tişört. Toz pembe. Toz pembe bir tişört. Ama bayıldım. Böyle üstünde çok şirin bir köpek var. Bunu bana babam seçmişti. Ben de o anda çok beğenmiştim. Yani babam görmüştü. Ben görmemiştim. Ben görmeseydim, yani babam da görmeseydi almazdık. Ama bu da gerçekten çok güzel. Bence. Şöyle üste koyacağım. Biraz önce katlamıştım. Ama videodayız. Ondan şey yapmıyorum. Şimdi yine pembe bir şeyle başlıyorum. Benim bence pembe takıntım var arkadaşlar. Çünkü aldığım çoğu şey pembe. Şöyle küçük patlamış mısırla bir tişört aldım. Daha doğrusu tişört değil de sweatshirt aldım. Böyle ben pembe şeylere bayılıyorum. Özellikle mısırlı. Benim bu arada ben kameradan bakıyorum şu an. Bu turuncu gibi gözüküyor ama pembe arkadaşlar. Nedense kamera böyle gösteriyor. Özür dilerim. Böyle. Aslında böyle fosforlu pembe gibi bir şey.
Patlamış mısırlı. Benim patlamış mısırlı bir tane daha sweatshirt'üm var ama olsun. Böyle <laughs> yine üste atalım. Ama siz atmıyorsunuz. Ben videoda olduğum için atıyorum. Şimdi arkadaşlar dev gibi bir şey geliyor. Dın dın dın. Arkadaşlar bu benim için pijama. Çok sade bir pijama. Ben sade pijamalara bayılırım. Böyle. Yani evde süslü püslü giymek için ne şey ki? Şöyle küçük şurasında bir ekmek var, o kadar süsü var. Böyle kollarım. Böyle. Kolları biraz böyle fırfırlı gibi. Ama bence gayet güzel. Bunun yanında önlük de çıkmıştı arkadaşlar. Önlüğü de birazdan göstereceğim bu arada. Kolları dediğim gibi fırfırlı. Şöyle. Ama bu gerçek normal hali gibi gözüküyor. Tabii ekmek tarlar hariç. Ben arkadaşlar alıp geleceğim. Şöyle basayım. Evet aldım. Evet arkadaşlar ben bu şeyi biraz önce giydiğim için biraz kırışmış. Çünkü biraz önce böyle nar demeyelim, ejder meyvesi yerken biliyorsunuz ejder meyveleri bazen pembe olup bazen de beyaz olabiliyor. Dökülmesin diye bizimki pembe çıktı. Ben de ondan böyle bunu giydim. Üstünde bir tane ne denir? İşte hep unutuyorum ya. Sonra söyleriz. Burada bir ekmek var. Şurada küçük bir çilek var. Kruvasan bayılırım. Kahveye de bayılırım. Kahve mi çay mı belli değil. Çayı da severim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Videoyu kapatamadım, durduramadım. İşte gösteririm. Ama son konuşmada durdur. Şuradan biz buna yumurta diyelim. Yumurta diye bir şey var arkadaşlar. Çok anlamsız gerçekten. Yumurta mı desem hadi yumurta sayalım ama şuraları neden? Böyle turuncu. Şu tamam ortası turuncu olabilir ama şuraları neden turuncu yaptınız arkadaşım? Şimdi aklıma geldi arkadaşlar pankek. Biz pankek bayılırız arkadaşlar. Evet burası önlük, şurası cırt cırtlı. Şöyle göstereyim. Cırt cırtlı. Arkasında her zamanki önlükler gibi iki ip var. Ben biraz önce bunun içine sıkışmıştım. Babam kurtardı. <laughs> Birazdan babamın hediyelerini göstereceğim. Şöyle iki şey. Evet şuraya atalım.
Şimdi babamın hediyelerini gösteriyorum arkadaşlar. Burada babamın hediyeleri var. Burada bir tane slime var. Ama bu babamın hediyesi değil ondan. Bu annemin eskiden aldığım bir slime. Yani eskiden aldım. Birkaç hafta mı desem gün. Gün evet gün. Şurada pembe bir slime'ım var. Bunlar çok yayılıyor her tarafa arkadaşlar valla. Ama gayet de güzel. Bayıldım ben bu slime'lara. Şimdi videoyu şöyle yapacağım. Biraz önce yaptığım gibi. Tabii siz göremediniz. Evet. Ay, düşecek gibi duruyor. Bir saniye ben ayarlayacağım. Evet ayarladım. Bence gayet de güzel oldu. Şimdi ilk şu slime'la oynayacağım ben. Ay bu da çok güzel ya şimdi. Açtım. Ben asla Dila Kent gibi böyle şey yapamıyorum. Baloncuk yapamıyorum ama patlatabiliyorum mesela. Bakın. Böyle patlatabiliyorum. Ama Dila Kent gibi böyle şurada kocaman bir baloncuk yapamıyorum. Ondan biraz kötü. Ama olsun. Şuradan şeylerimi alacağım. <gasps> Arkadaşlar ne olmuş? Ya arkadaşlar çok üzgünüm. Ya bakın pembenin tam ortasına kocaman bir mavi gelmiş. Ama bu pembenin suçu arkadaşlar. Çünkü pembe yayılıyor. Mavi hiç yayılmadı. Ben gördüm. Aferin maviye. Pembeye de ceza vereceğim. 2 gün oynamayacağım. <laughs> Şaka şaka. Ben oynamaz mıyım? Artık sıkıldığımda kitap okumayacağım. Daha doğrusu okuyacağım ama daha çok slime oynayacağım. Ben slime'ı normalde akşam oynuyorum arkadaşlar. Çünkü sabah normalde 6 saat dersim oluyor. Annemin kaç dersi var onu hiç bilmiyoruz. Aşağı bir miniş gömelim mi? Şunu alıyorum arkadaşlar. Mısırı. Mısırı. Tabii ki de şapkasını çıkarıyorum. Şapkası kaybolmasın. Ay gömelim. Ay arkadaşlar yok gibi bakın. Yok gibi bayağı iyi.
Bugünkü videomuzun çoğu kısmını annemin ve babamın aldığım hediyelerle şey yaptım. İşte gösterdim çoğunu. Arkadaşlar gerçekten yok şu an. Mısır. Ay, bana da seslenmiyor. Aa, buradan burada. Buldum. Buldum. Sakin. Anam yüzüm şey olmuş. Çok şeker. Aa! <laughs> Ya kuyruğuna slime geldi. Of. Ama olsun. Ben yine kaybedeceğim. Şimdi. Şöyle normal bir slime oynuyormuş. Hadi. <laughs> Ah, bu da ne? Bu da ne? Burada bir şey. Aman kaybedelim. Şimdi şöyle. Bu videomuz önceki videolardan daha uzun sürdü. Görüyorsunuz değil mi mısırım? Bakın görmezseniz <laughs> bence göz probleminiz var. Çünkü ben de görüyorum şu an. Bakın şurada. Ama şu an göremiyor olabilirsiniz çünkü slime altta. Ama biraz önce görmeniz lazım. Şimdi mor slime'la oynuyorum ama ilk bunu kutusuna koyacağım pembeyi. Şöyle koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi sıram orada. Ama mısır da yerine koyalım mı? Ha, dur mor'a da bir tanıştıralım. Sonra yerine koyarız. Da da di da da du da da. Bakın çok şeker. Ama şu an göremiyor olabilirsiniz çünkü şu an içinde ben de göremiyorum. Şu an elimde hissedemiyorum bile. O kadar dipte yani. Sizin görmemeniz garanti. Yani çok garanti. Aa, mısır yok. Mısır yok. Mısır. Beni seviyorsan ortaya çıkar mısın? Elma dersem çıkar mı? Dersem çıkma. Apple. Ya çık. Ya ama ben seni çok <gasps> buldum, buldum, buldum. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiştik. Aa, kapanışı şu yapsın. Durun. Şapkasını da takayım.
Videomu beğenmeyi,
Dırırı.
abone olmayı, like atmayı unutmayın. Anam, unutmayın.